Türkiye'de her gün işçiler ölüyor arkadaşlar. Ben de artık bunun hesabını sorabilmek için YouTube'dan her bir iş cinayetini dile getirmeye çalışacağım. Ama bazı ölümler var ki sadece bir iş cinayeti değil, aynı zamanda insanlık suçu. Bugün size Denizli'de yaşanan bir trajediyi anlatacağım. Henüz yirmi iki yaşındaki Suriyeli işçi Yasin Bedevi Mafeş'in hikayesini yani. Onun ölümü sadece bir iş kazası değil, patronların gözünde işçilerin ne kadar değersiz görüldüğünün de bir kanıtı. yirmi iki Ağustos Perşembe günü Denizli'nin Honaz ilçesine bağlı Kocabaş mahallesinde faaliyet gösteren Fidan Stone Mermer Fabrikası'nda Yasin Bedevi Mafeş elektrik akımına kapıldı ve yaşamını yitirdi. Ama asıl dehşet verici olan bundan sonra yaşandı. Fabrikanın sahibi G F işçinin cansız bedenini fabrikanın dışına, yol kenarına taşıdı. Sonra ambulans aradı ve yol kenarında buldum dedi. Yani ölen işçisini gizlemeye çalıştı. Yasin'in hayatını hiçe saydığı gibi ölümünü de saklamaya çalıştı. Sonunda itiraf etmek zorunda kaldı tabii. Ortaya çıktı ki Yasin sigortasız çalışıyordu. Dahası fabrikada başka kayıt dışı işçiler de vardı. Yani bu sadece tek bir işçinin ölümü değildi. Bütün bir sömürü düzeninin fotoğrafıydı. Aslında Yasin'in ayrı bir kırılganlığı vardı. Çünkü o bir Suriyeliydi. Türkiye'de milyonlarca göçmen işçi en ağır işlerde en düşük ücretlerle ve sigortasız çalıştırılıyor. Vatandaşlıkları yok. Çoğu yasal güvenceden mahrum. Hak arayamıyorlar. Patronlar için adeta kolay harcanabilir işçiler olarak meydanda duruyorlar. Mermer ocaklarında, inşaatlarda, madenlerde ölürlerse de üstü örtülür. Yaşarlarsa daha çok kar getirsinler diye çalıştırılırlar. İşte sermaye düzeninin insana biçtiği rol. Burada sadece bir elektrik çarpması yok arkadaşlar. Burada açıkça bir iş cinayeti var. Çünkü iş güvenliği tedbirleri alınmamış, işçi sigortasız çalıştırılmış ve patron ölümün üstünü örtmeye kalkışmış. Bu iş kanununun ve iş sağlığı güvenliği yasalarının açık ihlalidir. Patronun yaptığı ayrıca delil karartmadır. Ama biliyoruz ki Türkiye'de iş cinayetlerinin büyük çoğunluğunda patronlar ya hiç ceza almıyor ya da en fazla küçük bir para cezasıyla kurtuluyor. Yani adalet işçinin değil patronun yanından işliyor. Türkiye'de Arap olsun, Afgan olsun fark etmez. Bu böyledir ve patronlar sınıfı kendilerini koruyacak tedbirleri her zaman almaktadırlar. Yasin Bedevi Mafeş'in ölümü sadece bir Suriyeli işçinin trajedisi değildir. Bu hepimize verilmiş bir mesajdır. Bugün Suriyeli işçi ölür, yarın Türk işçi. Çünkü sistemin mantığı aynı. Kâr için işçinin hayatını feda etmek.
Yasin hikayesini unutmayalım. Onu milyonlarca işçi gibi sessizce toprağa gömülen bir rakam olarak görmeyelim. Adını anmak bu düzene karşı çıkmaktır. Eğer bu olayların duyulmasını istiyorsanız bu videoyu paylaşın. Çünkü işçilerin hayatı patronların karından daha değerlidir. Çünkü işçinin canı sermayenin çıkarından üstün olmalıdır. Patronların mültecilere ve kaçak işçilere karşı bakış açısı tam bir ikiyüzlülük. Bir yandan ekonomiye yük oluyorlar diye bağırıyorlar, diğer yandan onları sigortasız kölelik koşullarında çalıştırarak karlarına kar katıyorlar. Yani mülteci işçiler sermaye için hem günah keçisi hem de ucuz emek kaynağı. Bu düzen göçmen işçiyi de Türk işçiyi de aynı makinede öğütüyor. Aramızda ayrım yapmadan bu ikiyüzlülüğe karşı birleşmek zorundayız. Çünkü patronlar için hepimiz sadece harcanabilecek insanlarız. Ama yan yana gelirsek onların korktuğu şey de tam olarak bu olur. Bizi asgari ücret köleliğiyle çalıştırırlarken mültecileri daha ağır koşullarda çalıştırıyorlar. Bizim işlerimizi mültecilere veriyorlar. Ama bu suç mültecilerin değil. Bu sistem insanın zaaflarından yararlanıyor. İnsanın muhtaçlığından yararlanıyor. Aslında hepimiz aynı öğütücünün içerisindeyiz. Bugün Suriyeli işçinin başına gelen şey yarın sizin başınıza da gelebilir. Sermaye sahipleri için insanın hiçbir değeri yoktur. Onlar sadece kendilerini kurtarmaya ve karlarına kar katmaya çaba gösterirler.